Stüdyo Dubai ile karşınızdayız ve şu anda da karşımızda Mehmet Emin Zümrüt var. Emerald Value Partner kurucu ortağı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi e, aslında çok sıcak gelişmeler yaşanıyor bölgede baktığımız zaman ve e, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin e, Devlet Başkanlarının e, bu yıl sonuna kadar bir görüşme yapması gibi bir plan var ortada. E, ne dersiniz, bu Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler nereye gidiyor sizce? Bir yumuşama var gibi gözüküyor ama ne demek lazım?
E, aslında dün e, danışmanlar düzeyinde iki ülke arasında Zürih'te e, uzun e, süren bir görüşme oldu yüz yüze. E, tabii bu görüşmeden sonra açıklandı. E, biraz önce söylediğiniz e, Biden ve Çin Devlet Başkanı e, Xi'nin yıl sonuna kadar e, telekonferans e, şeklinde görüşme yapacağı prensipte anlaşıldığı e, açıklandı. E, tabii bu danışmanlar arasındaki son görüşme daha yapıcı bir havada geçtiği belirtiliyor. Bu anlamda olumlu iki ülke arasındaki ilişkiler açısından. Biden da son bir açıklama yaptı. Çin'in Tayvan konusunda taahhütlerine uyacağı şeklinde. Biliyorsunuz bu Tayvan konusu Çin-Amerika ilişkileri açısından önemli bir anlaşmazlık konusu. Son dönemde de Amerika'nın Çin'e karşı İngiltere ve Avustralya ile birlikte bir deniz paktı kurduğunu biliyoruz. Çin uçaklarında tabii Tayvan hava sahasını son dönemde daha çok ihlal etmeye başladığını da biliyoruz. E, tabii bu iki liderin görüşecek olması olumlu e, bir haber. E, Bundan sonraki süreçte tabii e, bu görüşme e, nasıl olacak, hangi konular konuşulacak, bunlar önemli olacak ama e, bu görüşmenin olacağı haberi Asya piyasalarını olumlu etkiledi diyebiliriz.
Evet, e, şimdi bu enerji krizi de biliyorsunuz e, malum e, gündemimizdeki önemli konulardan biri. Çünkü bir e, genel olarak zaten bir enflasyonist baskı riski var pek çok unsur e, bu göz önüne aldığımızda. Ama tabii enerji, doğalgaz tarafından, petrol tarafından da e, yükselen fiyatlar, rekor kıran fiyatlar bambaşka bir konu. Fakat Rusya Avrupa'ya tedarik konusunda bir güvence verdi. E, aslında hani güvenceyi verdi ama ne kadar hani bu güvenceye güvenilir? Ne dersiniz, bu enerji kriziyle ilgili çözüm önümüzde masada mı şu anda sizce?
Aslında bu güvencenin verilmiş olması bile yetti diyebiliriz. E, dün doğalgaz fiyatları rekor düzeyde artmıştı. E, bunun ardından Putin'den bu e, açıklama geldi ve e, piyasalar gerçekten yatıştı. E, Putin, Rusya'nın Avrupa'ya daha fazla doğalgaz e, sağlayabileceğini açıkladı.
Bunun üzerine doğalgaz fiyatları da düştü. E, tabii bütün enerji fiyatlarında bunun yansımasını gördük aslında. E, Putin aslında ne diyor? E, en başında e, Avrupa'daki enerji sıkıntısının Avrupa'nın hatası olduğunu söylüyor. E, bunu söylüyor bir kere. E, daha sonra da diyor ki işte e, Rusya için enerji piyasasının stabilize olması daha önemli. Bunun için de e, Rusya'nın elinden geleni yapacağını söylüyor. E, ama Putin şunu e, açıkça söylemeye devam ediyor aslında. E, Ukrayna üzerinden e, bu Avrupa'ya gaz akışının e, ekonomik açıdan hiç mantıklı olmadığını söylüyor. E, aslında Avrupa ile Rusya arasındaki bu gaz e, krizinin ana nedeni bu. E, tabii Rusya e, Avrupa'ya yeni bir doğal gaz hattı inşa etmişti biliyorsunuz, Ukrayna'dan geçmeyen, bu Baltık Denizi'nden geçen bir hat, e, Kuzey Akımı iki diye.
Evet.
E, tabii Rusya gazı e, Avrupa'ya bu yeni hattan göndermek istiyor ama e, Avrupa'da bu hattı kullanmayı henüz kabul etmiyor. Sıkıntı burada çıkıyordu. E, nitekim Merkel e, en son e, bu yeni hattın henüz gaz akışı için e, onay almadığını açıkladı. E, dediğim gibi kriz aslında e, bu çekişmeden kaynaklanıyor aslında. Ama dediğim gibi e, Putin'in bu Avrupa'ya doğalgazı artıracağını açıklamış olması e, piyasaları epey rahatlatmış gözüküyor.
Sevgili Mehmet Emin Zümrüt, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Size de iyi haftalar diliyoruz ve yeniden görüşmek üzere diyoruz size.
İyi yayınlar.
Efendim, Stüdyo Dubai'de burada noktayı koyuyoruz. Yarın yeniden aynı saatte saat on birde Paratoner programında görüşmek üzere.